Elektronik sigara masum bir şey değil. Sigaranın zararları günümüzde net olarak bilinmekte. Akciğer sadece temiz hava ister. Elektronik sigara aslında bir bağımlılık çeşidi. Bundan sonraki içiciliğin kanabis yani esrar olabileceği öngörülüyor. Elektronik sigara akut akciğer hasarı oluşturmak için büyük bir tehlike. Bir bağlantı kurma durumu. Yani siz bir nesneyle bağlantı kuruyorsunuz. Bu ister sigara olur, ister elektronik sigara olur. Elektronik sigara sigarayı bırakmaya yardımcı olamaz.
Elektronik sigara kullanımı neden son yıllarda bu kadar popüler hale geldi?
Elektronik sigara özellikle gençleri hedef alan bir sigara içiciliği formu. Aslında normal sigaradan çok bir farkı yok. Ancak pazarlama stratejileriyle büyük sigara firmaları gençleri hedefledi. Özellikle sigara kullanımının ülkeler bazında daha zararlarının bilinmesinden dolayı daha kontrol edilebilir olması tütün üreticilerini bir darboğaza soktu. Çünkü sigara her yerde içilemez hale geldi. Ancak bu elektronik sigara veya puff dediğimiz sigaraların her yerde içilebilir olması bir avantaj sağladı. Özellikle ülkemizde de tütün kontrolüne ilişkin ciddi yasalar varken bu tarz elektronik sigaraların internet ortamında denetimsiz olarak satılması da hem gençlere hem de yetişkinlere bu sigaranın pazarlanmasına sebep oldu. Onun dışında sigara üreticileri gençlerin yani Z kuşağının artık normal sigara içmeyeceğini tahmin ettiği için içerisine bir takım aromalar katarak, bu da yenebilir yiyeceklerin aromaları olan bu aromaları gençlerin daha kolay tüketmesini sağladı. Bu nedenle de elektronik sigaralar ayrıca sanki normal sigaradan daha az zararlıymış gibi bir propaganda yapıldı. O nedenle de daha bir popüler hale geldi son günlerde.
Elektronik sigara, sigarayı bırakmaya yardımcı olabilir mi?
Elektronik sigara aslında bir bağımlılık çeşidi. Yani sigarayı bırakmaya yardımcı olamaz. Çünkü sigaranın içerdiği ürünlerin biraz daha azı dahi olsa aynı şeyi içeriyor. İçerisinde ne var? Nikotin var. İçerisinde aromatik uçucu yağlar var. Propilen glikol gibi. Gliserol var. Ultra ince partiküller var. Kanser yapıcı maddeler var. Kadmiyum, kalay, kurşun gibi ağır metaller var. Bu nedenle sigara da kendi başına bir bağımlılık yapıcı madde elektronik sigara. O yüzden bazı kişilerde gözlemlenen bir durum var. Bu yapılan istatistiklerle de ortaya konulmuş. Kişiler bir süre sigarayı bıraktıklarını düşünüyorlar, normal sigarayı ve elektronik sigaraya geçiyorlar. Ancak bir süre sonra hem elektronik sigara hem de normal sigara kullandıkları ortaya çıkmış bu kişilerin ve bu nedenle hani dual kullanım nedeniyle aslında kişiler sigarayı bırakmak yerine hem elektronik sigara hem de normal sigara içicisi haline gelmişler. FDA tarafından da önerilen bir tavsiye yok bu konuda elektronik sigaraların sigara bırakmada bir yeri olduğuna dair. Birkaç tane Birleşik Krallık'ta yapılmış çalışma var ama onların da daha çok destekli çalışmalar olduğunu düşünürsek elektronik sigaranın sigara bırakmada bir yeri olduğunu düşünmüyoruz.
Elektronik sigara kullanımı geleneksel sigaraya göre daha mı güvenlidir?
Daha güvenli değildir. Aksine sigaranın zararları günümüzde net olarak bilinmekte. Ancak elektronik sigara 2003 yılında pazara sunuldu. 2019 yılında da elektronik sigara ilişkili akciğer hasarı tespit edildi. Yani 13 yıl içerisinde ortaya çıkan bir durum var. Daha uzun vadeli etkilerini bilmiyoruz. Oysa ki normal sigaranın sağlık üzerine etkilerini biliyoruz. Bu anlamda da bir tehlike arz ediyor. Çünkü içerisinde ne olduğunu tam olarak da bilmiyoruz ama sigaraya benzer daha önce de bahsettiğim şeyler var ve bunların uzun vadede ne yaptığına ilişkin elimizde bir veri yok. Son olarak 2019 yılında ilk defa tanımlanan EVALI adında, yani elektronik sigara ilişkili akut akciğer hasarı tabloları ortaya çıktı. Bu tıpkı Covid ve influenza'da olduğu gibi akciğeri hedefleyen yoğun bağışıklık hücrelerinin akciğer dokusuna saldırdığı yoğun iltihabik bir tabloyla ortaya çıktı. Hastalar yoğun nefes darlığı, öksürük, oksijen eksikliği, bazen ateş ve akciğerde patlamış mısır görünümü veren akciğer alanlarında oksijenizasyonun azaldığı bir tabloyla ortaya çıktılar ki bu tarz durumların ileriki süreçte de farklı tablolar ortaya çıkarabileceğini düşünebiliriz.
Elektronik sigara kullanımında nikotin bağımlılığı nasıl gelişir?
Elektronik sigaraların birçoğu nikotin içeriyor. Normal sigara kadar, hatta bazıları daha fazla nikotin içeriyor. Aynı zamanda içinde organik uçucu bileşikler olduğu için poligliserol, bu da bağımlılığı artıran bir şey. Aynı zamanda içerisinde kanserojen maddeler var ve bu maddeler de bağımlılık potansiyelini artırabiliyor. Aynı zamanda ağır metaller içeriyor. Bu ağır metallerin de hem insan sağlığını etkileyen hem de bağımlılık potansiyelini arttırıcı etkileri olduğu düşünülüyor. Örneğin Philip Morris firması normal sigaraya amonyak koyarak bağımlılığı 6 kat arttırmış ve satışları daha sonra daha fazla artmış. Bu nedenle bu elektronik sigaraların içerisine konan aromaların da daha fazla kullanımı tetikleyerek bağımlılığı artırabileceğini söyleyebiliriz. Ayrıca şunu da söylemek isterim ki ünlü sigara şirketlerinden biri amonyum teknolojisi adı altında sigara tütünün içerisinde amonyak koymayı keşfetmiş ve bu sayede sigara içicilerinde bağımlılığın 6 kat arttığını tespit etmiş. Bu durumda satışlar da artmış. Bununla birlikte şu dönemde elektronik sigara üreticilerinin bazı ülkelerde kenevir tarlaları aldıklarını ve bundan sonraki içiciliğin kanabis yani esrar olabileceği öngörülüyor. Bu durumda elektronik sigaralar ve paflar bir geçiş aracı gibi. Benzer şekilde bazı paf üreticileri, elektronik sigara üreticileri solunum cihazı üreten şirket satın aldıkları ve bu şirketlerin de ileride ciddi anlamda kazanç sağlayacağı öngörülüyor. Çünkü elektronik sigara ile ilişkili akciğer hastalıkları giderek artacağı benziyor.
Elektronik sigara dumanının pasif etkileri var mıdır?
Evet, tıpkı normal sigara içiciliğinde olduğu gibi elektronik sigaranın da pasif etkileri var. Aslında içerisindeki maddelerin, partiküllerin ortama salınmasıyla birlikte diğer kişilerin bunu soluması, sigarada olduğu gibi hava yollarında tahriş, astım, koah gibi hastalıkların tetiklenmesi, çocuklarda özellikle gebelerde ve yaşlılarda bu havanın solunmasıyla birlikte ortaya çıkabilecek Hava yolu hastalıkları, hava yolu alerjileri. Özellikle sigarada da aynı şeyden bahsedebiliriz. Ayrıca pasif içiciliğin yanında sigarada tersiyer etki dediğimiz kumaşa, koltuğa, perdeye sinen kanserojen maddelerin de daha sonra ortama salındığı, havaya salındığı ve bunların solunarak akciğere hasar verdiği de tespit edildi. Bu anlamda elektronik sigaraların da içerisinde benzer maddeler olduğunu düşünürsek yoğun partiküle maruz kalan insanların ve ortamların bir süre sonra hava yollarında ciddi anlamda hastalık ve tahriş yaratabileceğini öngörebiliriz.
Elektronik sigaranın akciğer sağlığı üzerindeki etkileri nelerdir?
Elektronik sigaralar içerikleri nedeniyle hem nikotin hem kanserojen madde hem ultra küçük partiküller hem de uçucu yağlar içermesi sebebiyle bir kere akciğer için zaten yabancı partiküller. Her ne kadar bunun aromayla sunulması masum bir şeymiş gibi gösterilse de akciğer sadece temiz hava ister. Bu anlamda elektronik sigaraların içerisindeki hava buharının da özellikle kanserojen maddelerin akciğere geçişini arttırdığı tespit edildi. Bu anlamda buharın akciğere alınması ciddi anlamda akciğerde bir yabancı etki, yabancı cisim etkisi oluşturabilir ve vücudun kendi bağışıklık sistemi akciğer dokusuna saldırabilir. Bu da otoimmün hastalık dediğimiz hastalıkların artışını da tetikleyebilir. Aynı zamanda hava yollarında tahriş yaratabilir. Çünkü çok fazla paf kullanıldığında, çünkü burada limit de yok. Sigarada belli bir limit var. Yani 20 tane var, 20 adet bir kutuda. Bunda ise ne kadar çektiğiniz belli değil. Gün içerisinde sayısız kere çekebilirsiniz. Bu anlamda akciğerinize ne kadar hasar vereceğinizi tahmin edemeyebilirsiniz. Astım, koah gibi kronik akciğer hastalıklarına yol açabilir. Bağışıklık sistemini harekete geçiren, akciğerin yumuşak dokusunu bozup sertleştiren, bal peteği haline getiren hastalıklara neden olabilirsiniz. Ve daha önce literatürde de bahsettiğim gibi akut akciğer hasarına neden olabilirsiniz.
Elektronik sigara kullanımının kardiyovasküler sistem üzerindeki etkileri nelerdir?
Elektronik sigara normal sigarada olduğu gibi ilk vücuda alındıktan, hava yollarına alındıktan ilk 7 saniye içerisinde kan basıncı artmaya başlar. Kalp atışı hızlanır. Uzun vadede ise kalp damarları bundan etkilenir. Damarın iç yapısı, endotel adını verdiğimiz iç yapısının kayganlığı bozulur ve o bozulduktan sonra damarın içerisinde plaklar birikebilir. Kanserojen maddeler de damar duvarının bozulmasına bir etkendir. Aynı zamanda ağır metaller de. Damar yapısı bozuldukça içerisinde plaklar oluşur ve bu plakların kalkmasıyla birlikte oluşan pıhtı sizi kalp krizine açık hale getirir. Damar yapısının bozulması beyne pıhtı atmasını riskini ortaya koyar. Elektronik sigaranın kardiyovasküler sistem üzerinde en temel etkileri damar bozucu etkileri, tansiyon yükseltici ve ritim bozucu etkileri olarak söyleyebilirim.
Elektronik sigara kullanıcıları sigarayı bırakmak istediğinde hangi yöntemlere başvurabilir?
Elektronik sigarada bir bağımlılık olduğuna göre normal sigara bırakmak isteyen hastalarımıza yaptığımız gibi elektronik sigara bırakmak isteyenlere de çeşitli yöntemlerimiz var. Öncelikli olarak elektronik sigaranın masum bir şey olmadığını hastalara anlatmamız gerek.
Özellikle de gençlere. Daha sonrasında sigarayı içmeye sebep olacak alışkanlıkları ortadan kaldırmamız gerekiyor. Ve bununla birlikte bazı ilaçlardan destek alınabilir. Özellikle genç kuşak spora yönlendirilebilir. Sigarayı içilmesini motive edecek ortamlardan kaçınılabilir. Bunun için bilişsel davranışsal tedavi yöntemleri var. Psikolog arkadaşlarımız bu konuda hastalara destek olabilir. Onun dışında öncelikli olarak bu bir politika olması gerekir. Hükümet politikası. Bu tarz elektronik sigaraların internet ortamında denetimsiz olarak satılmasının engellenmesi gerekir. Bugün bazı benzincilere bakın. Benzincilerde dahi bulabiliyorsunuz. Özellikle üzerinde küçük harflerle yazar. 21 yaşından önce kullanılması şu şu tehlikelere neden olabilir diye. Oysa ki şu an ortaokul öğrencilerinin dahi rahatlıkla ulaşabileceği bir şey. Bu anlamda kullanımının yaygınlaşmasının önlenmesi gerekir. Hatta kontrol edilmesi ve denetlenmesi gerekir. Onun dışında elektronik sigaranın zararlarının halka, kamuoyu spotları şeklinde anlatılması gerekir. Bizler hekimler olarak bize başvuran hastalara da bu anlamda eğitim veriyoruz. Gerekirse tıbbi destek veriyoruz ve psikolog arkadaşlarımızı da yönlendirip, çünkü sigara içmek aslında bir bağımlılık gibi düşünülse de bu bir bağlantı kurma durumu. Yani siz bir nesneyle bağlantı kuruyorsunuz. Bu ister sigara olur, ister elektronik sigara olur, ister ağzınıza aldığınız başka bir şey olur. Önemli olan bir nesneyle bağlantı kurma ihtiyacınız ve bu bağlantı kurma ihtiyacınızı biz başka şekilde giderebilirsek eğer, sigara içme ihtiyacı ortadan kalkabilir. Bu anlamda da psikolojik destek oldukça kıymetli.
Peki bu sigaralardan en az zararlı olanı hangisidir ve neden?
Aslında en az zararlı olan demeyelim. Hepsinin kendine göre zararları var. Temelde farklı şekilde işliyor. Bir tanesi özellikle elektronik sigara ilk çıkanlar yoğun su buharı içeriyor. Tıpkı nargile gibi düşünün. Ama içerisinde yine nikotin, diğer kimyasallar var ve su buharının da bu kimyasalları akciğer dokusuna daha hızlı ve fazla oranda ilettiğini söylemiştik. Bu anlamda elektronik sigara akut akciğer hasarı oluşturmak için büyük bir tehlike. Daha sonra ortaya çıkan IQOS gibi içerisinde bir elektrik sisteminin olduğu, aslında sigaranın yanmasından dolayı ortaya çıkan zararın önlendiği savunularak ortaya çıkarılan bir sistem. Evet, içerisinde bir rezistans var. İçerisine belli bir sigara şirketinin ürettiği sigarayı alıyorsunuz ve içerisine koyuyorsunuz. Bir süre sonra rezistans ısındığında sigara kağıdını yakmadan, kimyasal reaksiyona sebep vermeden sigarayı çekebilir hale geliyorsunuz ve içerisindeki nikotin oranının ve kimyasal oranının da daha az olduğu iddia ediliyor. Ancak bu da bir bağımlılık. Çünkü IQOS normal sigaraya göre sanki daha az zararlıymış gibi görünse de yine de tahrişi yaratmada, akciğer hasarı yaratmada ve bağımlılık oluşturmada sigara kadar tehlikeli. Onun dışında paflar daha sonra ortaya çıktı ve o paflar da yine elektronik sigarayla benzer şekilde buhar sistemiyle çalışıyor ve içerisinde aroma Çeşitliliği daha fazla ve aroma ile birlikte de kullanımı daha fazla. Yani tehlike orada aslında paflarda daha fazla kullanılıyor. Çünkü siz aromayı arayarak onu içiyorsunuz. Elektronik sigarada bir aroma yoktu. Şirketler bunu giderek geliştiriyorlar ve daha nasıl daha çok içilebilir hale getirebiliriz hesapladıklarında aroma paflarda daha büyük bir tehlike diye düşünüyorum.
Elektronik sigara kullanıcılarına söylemek istediğiniz son bir şey var mı?
Elektronik sigara masum bir şey değil. Öncelikli olarak bunu bilmelerini isterim. En az normal sigara kadar tehlikeli ve bağımlılık yapıcı. Bu anlamda bunu masum bir şeymiş gibi gösteren ve gençleri hedef alan sigara şirketlerinin de ülkemizin hükümet politikaları gereğince denetlenmesini isterim. Sosyal ortamlarda, internet ortamında gençlere bu tür ürünlerin satılmamasını isterim. Onun dışında gençlerin de uyanık olmalarını, sigara şirketleri tarafından sağlıklarının hedef alındığını ve bunu korumak adına her ne çeşit olursa olsun aromalı, aromasız, elektronik ya da paf, bu tarz tütün ürünlerinden uzak durmalarını öneririm. Çünkü gelecek gençlerimizin ve gençlerimize çok ihtiyacımız var. Bu anlamda onların sağlıklı ve dinç olmaları gerekir. O yüzden de mümkünse tütün ürünlerinden uzak duralım.
Integro Health YouTube kanalına konuk olduğunuz için çok teşekkür ederiz.
Beni davet ettiğiniz için ben teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.